Sahada centimence mücadele eden her iki takımın oyuncularını kutluyorum. Her iki takımın da seyircisini kutluyorum aynı şekilde. Uzun bir yolculuk yaparak takımlarını bu havada yağmur çamur demeden her maçta bizi sonuna kadar destekleyen taraftarımıza, kapalı kale grubumuza ben de çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi onlar için oynuyoruz. Onlar bizim için çok değerli ve önemli. Çok önemli bir deplasmandan bir puan alarak dönüyoruz. E, tabii ki mutluyuz. Ligde kalma adına e, önemli adımlardan biriydi. Alanyaspor da aynı mücadeleyi veriyor. Onlara da bu yolda biz başarılar diliyoruz. E, güzel bir müsabaka olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki hafta her hafta aynı çağrıyı yapıyorum. Bu hafta yine yapacağım. E, taraftarımızı e, stadımıza Antalyaspor maçında takımımızı desteklemek üzere davet ediyoruz. Lütfen e, bu desteğini bizden esirgemesinler. Her zaman olduğu gibi Antalya maçında da yine e, tribünlerdeki yerlerini alsınlar. Kayseri halkına da, sevgili hemşehrilerimize de e, güzel bir skorla Kayseri'ye döndüğümüz için e, mutluyuz, sevinçliyiz. E, tabii daha de bitmedi. Bu sadece bir maç. Önümüzde Antalya maçımız var. E, Galatasaray maçı deplasmanı var. Henüz bitmiş olan bir şey yok. Biz aynı disiplinle, aynı özveriyle çalışmaya devam edeceğiz. Herhangi bir rehavet bizim e, şu anki gündemimizde yok arkadaşlar. Şimdi e, tabii daha iki hafta var maçımıza. Gökhan çok değerli bir oyuncumuz. Gökhan'ı e, herhangi bir takımın, büyük takımların istemesi gayet normal. Ancak şu anda bizim gündemimizde herhangi böyle bir transfer gündemimiz yok bizim. Biz ligi bitireceğiz bu oyuncularımızla gayet güzel. Anlaşması, sözleşmesi olan bir oyuncumuz bizim. Bitmiş bir sözleşmesi yok. O yüzden bizim takımımızın değerli oyuncularından biri. Hepsi gibi o da değerli oyuncularından biri. Çıkan haberler biz çok aldırış etmiyoruz. Her zaman çıkabilir. Bazısı maksatlı da olabilir. O yüzden e, biz kendi işimize bakıyoruz.
Takımımızı, teknik heyeti e, kutluyorum. Özellikle Baki Vekilime ve Nurettin Başkan'a. Evet, ben çok emek verdim ama bu takımı sürdürebilmek, tam yine tehlikenin ucuna geldiği yerden tekrar ipten almak çok önemliydi. İkisine ve özellikle de hiç yorulmadan deplasmana gelen taraftara çok teşekkür ediyorum.